Merhaba sevgili aslanlar. Çevrenizdeki kişilerin gözü üzerinizde olabilir. Özgüveninizin tam olmasını değerlendirin ve tüm becerilerinizi ortaya koyun. Başaracaklarınız ileride son derece önemli kazançları getirecek kapıları açabilir. Bugün 21 Nisan 2015 Salı, Mars günündeyiz. Sabah 2.28'de Ay İkizler Burcu'na geçecek. Zihinsel ve sosyal enerjimiz bugün daha güçlü olabilir. İletişim ve yakın çevre ilişkilerine daha fazla zaman ayırabiliriz. Boğa burcundaki Merkür, Aslan burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak. İletişim şeklimiz ve konuşmalarımız daha özgüvenli ve kararlı olabilir. Kendi düşüncelerimizden çok emin olmamız inatçı tavırlara da yol açabilir. Bu nedenle biraz daha esnek olmaya çalışmalıyız. Eğitim, yurt dışı bağlantılı konular ve ticari kavramlarda fırsatlarla karşılaşabiliriz. İkizler burcundaki Ay sabah saatlerinde Satürn'e karşıt açı yapacak. Daha ciddi konular ve sorumluluklarla ilgilenmemiz gerekebilir. Öğleden sonra daha rahat hissedebiliriz. Akşam saatlerinde ise Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Duygular ve hayaller ruh halimizi değişken ve kararsız yapabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz